23 Kasım 2020'de Çinlilerin Chang'e 5 uzay aracı Ay'ın yüzeyine iniş yapması için gönderildi. Bu oldukça önemliydi. Çünkü yaklaşık yarım yüzyıllık bir süreçten sonra ilk defa bir ülke komşumuz Ay'dan örnek toplayıp bu örnekleri dünyamıza geri döndürmek için bir görev başlatmıştı. Uzay Çağında ekip olarak bu görevin başlangıcını her zamanki gibi YouTube kanalımızda canlı yayınlamak için hazırlıklarımızı sürdürüyorduk. Fakat görev başlamadan önce Twitter'da Çin'in bu göreviyle ilgili "Dünyaya bulaştırdığınız yetmedi, sıra Ay'a ve uzaya mı bulaştırmaya geldi" tarzında koronavirüsle bağdaştırılan bazı ithamlara denk geldik. Covid için sıra uzaya mı geldi sorusunu görünce bu videoyu hazırlama fikri ortaya çıktı. Peki gerçekten de koronavirüs uzayda yaşayıp yayılabilir mi? Bu gerçekten mümkün mü? Gelin beraber öğrenelim. İlk olarak bahsini geçtiğimiz virüsler nasıl varlıklardır? Kısaca değinelim. Genel olarak virüsler canlılık ile cansızlık arasında gidip gelen tuhaf varlıklardır. Virüsler beslenemez, sindiremez, nefes alamaz ve içinde hiçbir şeyi metabolize edemezler. Kendi enerjisini üretemez ve bu açıdan robotlara oldukça benzerdirler.
Konyaspor'un durumu ne oldu? Süperiz kardeş.
Fakat virüslerin canlılarla ortak olan çok önemli bir yanı vardır. Mutasyon ve evrim geçirebilirler. Peki virüsler uzayın zorlu koşullarına dayanabilir mi? Virüsler uzayın zorlu koşullarına asteroidlerin yüzeylerinin altında saklanarak hem yüzyıllar boyunca hayatta kalabilirler hem de asteroidlerin çarpma şiddetine dayanabilirler. Hatta bu konuda Japon Uzay Ajansı JAXA'nın 2015-2018 arasında Tampopo yani Kara Hindiba adlı bir deney ünitesi vardır. Bu deney kısaca Stardust Sample Collection yani yıldız tozu örneği toplama denilen arı peteğine benzer bir düzenektir. Bu kovan gibi olan bölmelerin her birinde aerojel denilen ultra düşük yoğunlukta bir madde vardır. Bu jelimsi madde hem uzay tozu toplamış hem de birkaç tür mikrop çeşidinin uzay ortamındaki durumunu incelemiştir. Bu mikrop türlerinden bazıları 3 yıl boyunca yaşamayı da başarmıştır. Kara hindiba deneyinden yola çıkarsak aslında uzaydan bir virüsün gelmesi çok da imkansız gözükmemektedir. Fakat asıl zor olan ise uzaydan gelen bu virüsün bize bulaşmasıdır. İşte bu çok zor. Çünkü her virüsün hedef canlısı başkadır. Türlerin genetik kodu farklı olduğu için her virüs her canlıya bulaşamaz. Oysa dünyadaki bütün canlıların atası aynıdır. Bu nedenle dünyadaki bütün canlıların genetik kodu birbirine benzerdir. Uzaydan gelen virüsler ise dünya DNA ve RNA'sı evrensel olmadığı sürece bambaşka bir genetik koda sahip olacaktır. Bu virüsler karbon tabanlı bile olmayabilir. Özetle uzaydan gelen bir virüsün buradaki rakip organizmalar arasında hayatta kalması ve birkaç bin yıl boyunca evrim geçirip bambaşka bir türe dönüşerek insanlara bulaşması çok düşük bir olasılıktır. Madem virüslerin uzaydan gelmesine yönelik kanıt yoksa bizden uzaya gidebilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Elbette mümkün. Özellikle salgına karşın en güvenli yer olarak belirtilen Uluslararası Uzay İstasyonu'na yapılan görevlerde bu risk yüksek. Ama NASA ve ESA gibi uzay ajansları bu konuda ciddi önlemler almaya devam ediyor.
Örneğin 30 Mayıs 2020'deki Crew Dragon Demo 2 gibi önemli görevlerde işçiler bir sterilizasyon odasından geçtikten sonra görev üzerinde çalışmaya başlıyor. Aracın montajı yapılırken aynı çalışanlar bileşenleri tek tek sterilize etmek için alkollü mendiller kullanıyor. Bu uzay aracından virüsün gitme ihtimalini epey azaltıyor. Ardından olabildiğince çok bakteri sporunu öldürmek için uzay aracı 30 saat boyunca 120 santigrat dereceye kadar ısıtabilen bir odaya aktarılarak bu ihtimal neredeyse sıfıra indiriliyor. Astronotlardan emin olmak ise çok daha kolay. Bunun için de hepimizin bildiği bir yöntem olan 14 gün karantina uygulanarak virüsün olup olmadığı büyük oranda anlaşılabilir. Virüsün uzay istasyonuna taşınması riski bu şekilde azalır. Lakin bazı devletlerin bu konuda hatalarının olduğunu belirtmek isteriz. Örneğin 9 Nisan 2020'deki Kazakistan Baykonur'dan uzay istasyonuna astronotlu Soyuz uçuşu öncesi Roskosmos'un başkanı Dimitri Rogozin'in mürettebatla sosyal mesafesiz şekilde görüşmesi bir hayli tepki toplamıştı. Ancak asıl olay bu değildi. Mürettebat uzay istasyonuna ulaştıktan birkaç gün sonra fırlatmadan önce bölgede bulunan Rus bilim adamı Yevgeni Mikrin'in koronavirüs testinin pozitif olduğu ve Dimitri Rogozin de dahil çoğu uzay personeliyle temaslı olduğu ortaya çıktı. Bu olay uzay gündemine bomba gibi düştü. Daha sonradan ise Roskosmos, Yevgeni Mikrin'in koronavirüsü kapmasının ardından virüsün Uluslararası Uzay İstasyonu'na taşınmış olabileceği iddialarını yalanladı. Fakat Rus yetkililerin fırlatma alanına geçerkenki dikkatsizliği virüsün uzay istasyonuna da ulaşması konusunda büyük bir riskti. Maalesef Yevgeni Mikrin ise koronavirüsü kapmasından yaklaşık bir ay geçtikten sonra 5 Mayıs 2020'de hayatını kaybetti. Peki diyelim ki bir aksaklık oldu ve koronavirüs dünya sınırlarını aşıp uzay istasyonuna ulaştı. Burada en büyük risk herhangi bir yerçekimi olmadığı için dünyadaki gibi virüsün bir süre sonra yere düşmeyeceğidir. Bu her nefeste her yöne doğru dağılan koronavirüs parçacıkları anlamına gelir. Bilgisayarlara, deney tüplerine, gözlem noktalarına, her yere. Burada ikinci diğer sorun evden yani uzay istasyonundan çıkıp sağlık ocağına gidememenizdir. Herhangi bir yardım gelmesi birkaç gün sürebilir. Bu sırada yapabileceğiniz pek bir şey yoktur. Üçüncü sorun ise uzay istasyonunun komple dezenfekte edilmesi gerektiğidir. Bu özellikle deneyler için çok sıkıntılı bir durumdur. Çünkü uzun yıllar süren deneyler iptal edilebilir. Başka bir büyük tehlike de uzay istasyonunun bakımsız kalmasıdır. İnsanları döndürdükten sonra uzay istasyonunun dezenfekte edilip tekrar insan yollanması en iyimser tahminle bir aydır. Bu sırada uzay çöplerinden dolayı sık sık uzaktan kontrolle manevra yapan uzay istasyonu hasar alabilir. Çok uzun süre boş kalmasında ise bazı parçalar kullanılma açısından tehlike oluşturabilir. Bir korku filmi senaryosu gibi değil mi? İşte tüm bu önlemler en değerli yapılarımızdan biri olan 20 yıllık birikimimizi yani Uluslararası Uzay İstasyonu'nu korumak içindir. Eğer videomuz hoşuna gittiyse beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Konuyla ilişkin düşüncelerini de yorumlar kısmında belirtebilirsin. Kendine iyi bak. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.